Kendin için kızıp Allah için kızmayı beceremedikten sonra sen daha hakiki mümin olamadın. Nerede evliya olacaksın? Nasıl olacaksın yani? Ama işte bu kullar öyle kutlu, öyle güzel kullar ki işte yeryüzünden Allah eksik etmeyeceğim dedi. İşte ne kadar tabii her şey takdiri ilahi tecelli edecek yazılmış kaderde. Bu nedir? Cebabire devridir. Cebabire devrinde Allah evliyaları geri çekecek. Bu devir yaşanacak. Sonra bu devir bitecek. Vaktin sahibi Mehdi Aleyhisselam'ın devri de gelecek. Ondan sonra bütün hepsi onun etrafında kenetlenecek Allah'ın izniyle. Biz de onlarla olacağız Allah'ın izniyle. Şeyhimizin berekatıyla. Derdimiz ne olacak? Dünyaya hükmetmek değil, dünyayı İslam etmek. İslam'ın olmadığı yerde çünkü ne olur? Zulüm olur arkadaş. Olmuyor mu? Oluyor. Ha bak şimdi bugün o rahmetli Ramazan, Ramazan Hoca şehit edildi ya, öldürüldü ya. Tarikatlara saldırdılar. Uuu, onun sohbeti, bizim yaptığımız sohbetin altında yorumlara bakın. Siz tarikatçıların yüzünden millet ateist oldu diyor, millet şu oldu diyor, millet bu oldu diyor. <laughs> İzmir'deki taksici, şehit edilen taksici. Onun şimdi tarikatla hiçbir alakası yok. Oradan nasıl bize vuracaklar acaba? Ya arkadaş, yüz sene önce tekkeleri, zaviyeleri siz kapattınız. Medreseleri kapandı, öyle değil mi? Medreseler ve zaviyelerin kapandığı bir memleketin yüz sene sonraki hali bu. Bir zalim arabasına biniyor insanın, gelişi güzel arkasından silah sıkıyor. Silah sıkıyor, vuruyor yani. Bu, bu memleketteki eksikliklerle yetişmiş insanların sonucudur bu. Bunlar oluyor devamlı. Bunu görüyor, her tarafı zulüm sarmış. Rezalet üzerine rezalet haberi her gün. Çocuk kaçırılıyor. Aa, geçen gün, iki gün önce Özbekistan'dan gelen bir araba ya. Full dolu bebek. Şu kadar şu kadar çocuklar ya. Ya Allah'ım, insan içi parçalanıyor. Çocuk eğlene eğlene gidiyor. Neden? Arabada gidiyor çocuğun başka bildiği bir şey yok ya. Ya sen bu çocuklara nasıl kıyarsın? Alacak onu, gidecek başka yere satacak. Devir buraya gelmiş. İnsanlar rezalet üzerine nasıl gelmiş onu da anlatıyorsun. Bak siz açılacağız dediniz. Hürriyet dediniz. Açıldınız. Saçıldınız. Yaşlanmayacağız dediniz. Bak bak nasıl dertler, belalar neyin üzerinden geliyor biliyor musunuz? Sonra istediğimle olacağım, o istediğimle olacağım. Oldunuz oldunuz yetmedi. Yetmedi. Daha küçüğüyle, daha küçüğüyle, daha küçüğüyle. Ya bu nefis arkadaş. Bunu dünyalık neyle yedirsen doyuramazsın. Doymaz. Doymaz. Yani sırf bellerinin altının zevkinden getir, insanlığı getirdikleri duruma bak. Kaçırılan çocuklar, yaşlanmayacak diye öldürülen çocuklar.
İşte neticede neticede bu devir bitecek. İslam'ın devri gelecek. İslam'ın olmadığı her yer karanlıktır. Karanlıktır. O karanlıklar bitecek Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Müslümanın kılıcı kınından çıkıp hiç girmemeliydi. Neden? Müslümanın kılıcı kınına girdi mi ne olur? Her yeri karanlık sarar. Sardı mı? Sardı. Bak açık her şey göz önünde. Avrupa da gördü artık yani. İsrail denilen varlık orada öldürüyor, biçiyor, mahvediyor, gidiyor. Bütün dünya seyrediyor. Adam diyor ki ben çocuk öldüreceğim diyor. Ben kadınları tecavüz edeceğim. Açık açık ya. Çıkıyor dini liderleri bir de bunu söylüyor yani. Hani mesela şöyle bir şey olabilir. Asker gider, asker cahildir. Cahillikle gider bir kadını tecavüz etmiş mesela. Dersin ki o asker cahildir. Cahilliğinden yaptı bunu. Veyahut da asker gitti bir yeri soydu. Cahilliğinden yaptı o münferit kişi yani. Yine de yanlış da. Ama bunların bırak askerini, bırak askerin komutanını, bunların dini liderleri bunları söylüyor. Demek istiyor ki biz bir çöp tenekesiyiz. Rezaletle doluyuz biz. Şimdiye kadar görmediyseniz kapağı açmadık da ondan. Kapağı açtık şimdi, aha görün bütün rezilliklerimizi. Öldürüyoruz, öldürmekle yetinmiyorlar. Organlarını çalıyor. Küçüklerini kaçırıyor. Nereye gidiyor bilmiyor. Ama sade orada değil, bütün dünya buna alkış tutuyor. Neden? Çünkü onlar için kaçırıyorlar. Onlara satıyorlar. Şimdi mesela bir ada, zevk adası diye çıkartmışlar ya. Haberi ortaya çıkaran Mossad ajanları diyor. Halbuki haberi veren daha zalim, biliyor musunuz? Çünkü neden? Orayı o hazırlamıştı zaten. Orada belirli siyasetleri kıskacı almıştı. O kıskacın dışarı çıktılar diye haber veriyor. Yoksa orada ölmüşmüş bilmem ne, umurunda değil onun yani. Çocuklar mahvolmuşmuş. Umurunda değil. Haberi veren daha zalim. Haberin yapıldığı da zalim. Bütün zalimler sarmış etrafı. Bizim burada insanlarımız hala diyor ki, çıkıyor ödül almaya, dünyada barış istiyorum. Dünyada barış istiyormuş. Kurtların arasına düşmüş koyun. Ben burada yaşamak istiyorum. Huzurlu yaşamak istiyorum. Kurtların ortasında. Diyor ki İslam, bu kurtları kaçırmamız lazım. İslam'ın tüfeği patlasın. Bu kurtlar ortadan gitsin. Burada anca öyle huzurlu yaşanır. Yok ben kurtlar olduğu gibi dursun. <laughs> Ben onların ortasında huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Bizim bu barış diye söyleyen cahillerin, gafillerin işi bu yani. Başka bir şey değil.